Sevgili seyircilerimiz, bize kalbiniz kadar temiz bugünü ayırdığınız için teşekkür ederiz. Lütfen oyun sırasında Facebook'ta oyundayız diye yazmayınız. Twitter'dan tweet atmayınız. Oda tiyatrosundayım diye check-in yapmayınız. Bütün bunları ara verildiğinde ya da oyundan sonra yapabilirsiniz. Oyun sırasında yüzünüzü aydınlatan cep telefonu ışıkları oyuncularımızı ciddi şekilde rahatsız etmektedir. Sevgilinizle mesajlaşacaksanız bunun yeri tiyatro değildir. Değil mi canım? Hepinize teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Oyunumuz başlamak üzeredir. İyi seyirler.
À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Au printemps, sur les toits, les girouettes tournent et font les coquettes avec le...
Ne güzellik ya Rabbi. Hayatta tahayyül edemezsin. Her şeyi var. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. O boy, o poz, o ten. İnsanı hayal alemine götüren gözler. Harikulade saçlar. İnsan elini tutar tutmaz baştan aşağı ürperiyor.